Zehra Zehra
Efendim.
O şeker mi?
Efendim.
Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O cipsi mi? Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O çikolata mı? Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra O mısır mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra O sakız mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O şeker mi?
Efendim.
Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O cipsi mi? Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O çikolata mı? Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra O mısır mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra O sakız mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O şeker mi?
Efendim.
Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O cipsi mi? Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra
Efendim.
O çikolata mı? Doğru söyle.
Yok anne.
Ağzını aç.
Ha ha ha.
Zehra Zehra O mısır mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Akane.
Ağzını aç.
Aha.
Zehra Zehra O sakız mı?
Efendim.
Doğru söyle.
Akane.
Ağzını aç.
Aha.